Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi önemli bir konuya değinmek istiyorum. Sınıflarda bazen e, sohbet ediyoruz biliyorsunuz ki konuşurken haritalarda bazı yerleri soruyorum. Çok basit yerlerin dahi cevabını alamıyorum sizden arkadaşlar. Aslında dünya üzerinde baktığınız zaman, dünya üzerinde baktığınız zaman her şeyin ulaşımına sahip bir insanız. Ama maalesef elimizde harita olmasına rağmen, telefon olmasına rağmen, bilgisayar olmasına rağmen bunları şu güzelliklere kullanamıyoruz arkadaşlar. Sizlerden ricam her gün böyle biraz lokasyon olarak haritaları da nelerde neler, nerelerde neler var, bunlarla ilgili bir şeyler öğrenmeye çalışırsanız genel kültürünüz artacak. Ayrıca e, üniversite sınavlarında e, coğrafya sorularını yaparken biraz bağdaştırmış olacaksınız. Bu sizin için önemli arkadaşlar. Şimdi baktığınız zaman önemli bir konuya değinmek istiyorum. Aden Körfezi. Aden Körfezi'ne kıyısı olan ülkelere baktığınız zaman Yemen, Somali, Cibuti. Peki bu ülkeler nerede? Yemen Arap Yarımadası'nda arkadaşlar. Somali, Cibuti nerede arkadaşlar? Afrika adasında, Afrika Yarımadası'nda. Peki Afrika'nın neresinde? Doğusunda arkadaşlar. Böyle şuraya doğru, e, doğuya doğru gittiğimiz zaman Güneydoğu Asya'ya doğru çıkacağız. Hatta burada Hint Okyanusu var, bilginiz olsun. Peki Kızıldeniz bu Babülmendep Boğazı'nın çıkışında arkadaşlar. Şu e, boğaz niye önemli onu söyleyelim. Boğazın önemi, Süveyş kanalından iniyorsunuz, Kızıldeniz'den çıkarken Babülmendep Boğazı'ndan bir e, çıkışınız olacak. otuz iki kilometredir uzunluğu baktığınız zaman. yüzde sekiz petrol taşınmasında önemlidir arkadaşlar Babülmendep Boğazı. Süveyş kanalından geçer, Avrupa'dan gelir ya da e, Asya'dan, Güneydoğu Asya bölgesine taşınan bir şey Avrupa'ya gider arkadaşlar. Hem Avrupa hem Akdeniz bölgesine hem gidiş hem de Güneydoğu Asya'ya gidiş güzergahıdır arkadaşlar. Önemlidir. Kızıldeniz dünyanın en tuzlu denizler arasındadır arkadaşlar. En tuzlu deniz de diyebiliriz. Bilginiz olsun. Dünya lokasyonuna baktığınız zaman arkadaşlar neresinde kalıyor? Ee, yani en güney uç diyebilirsiniz. Afrika'yı saymazsanız e, Asya'nın en güney ucunu temsil ediyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar edersek Yemen, Somali, Cibuti, Aden Körfezi'ne e, komşu. Burada bir Babülmendep Boğazı var. otuz iki kilometre uzunluğa sahip. Dünyada yüzde sekizlik oranda petrol taşınmasında önemli. E, Kızıldeniz'den devam edip Süveyş kanalından Akdeniz'e, oradan da Avrupa'ya gider arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da önemli. Peki Avrupa'dan nasıl gelir? Süveyş kanalından Kızıldeniz, Babülmendep Boğazı, Güneydoğu Asya'ya doğru devam eder arkadaşlar. Bu önemli bir bilgidir. Ticarette iyidir. Petrolün taşınmasında güçlüdür. Ticaret burada fazladır. Bilginiz olsun.